Hemen devam edelim. 4 numaralı konu alt başlığımıza geldik. Burada benden küçük geometri bilgilerimi de kullanmamı istiyor bu sorularda. BAD açısına x demiş, y demiş. Bana kotanjant y, yani şuradaki küçük açının kotanjantını buluyor. Tanjant x'in 3 bölü 4 olduğunu vermiş. Hemen şimdi şuradan tanjant x demek. Ben burada trigonometri orandır, unutmuyorsunuz. Yani direkt uzunluklarını, kenar uzunluklarını bilmesem de yaklaşık olarak uzunlukların hani oranlarını bilsem de yeterli olur. Şimdi tanjant x, tanjant demek karşı bölü komşuydu. X'in karşısı 4'ün bir katıymış ama 4'tür diyemem oraya ben. Trigonometri orandır. 8 bölü 6 da olabilir, 12 bölü 9 da olabilir. O yüzden ben 4K diye yazdım. Komşusu burası hipotenüs olduğu için komşu burasıdır. Komşusu da 3K'ymış. 3K, 4K, dik üçgen, hemen buraya 5K buldum. İkiz kenar vermiş buraya AD ile DC'yi. O zaman burası da 5K oldu mu? Oldu. Bak şimdi burada 3K, burası toplamda 9K oldu. Bana kotanjantı soruyor. Hipotenüse gitmeyeceğim. O yüzden hipotenüsle işim yok. Kotanjant dediği neydi? Y'nin kotanjantı sevgili gençler. Y açısını taradım. Kotanjant komşu bölü karşıydı. Komşu 9K. Karşıda da 3K var. 9K bölü 3K. K'lar gitti. 3 buldu. Ben burada trigonometrik oran buluyorum. Tamam mı? Trigonometrik oran buluyorum. O yüzden cevap 3 çıktı. Yani burası bana ister 9K olsun, ister 18 santim olsun, ister 27 santim olsun fark etmez. Oran buluyorum. Buradaki oranla buradaki oran da artacağı için bana bölümü. O yüzden K'larla gitmenin yok dedik. Bu soruyu da bu şekilde geçmiş olduk. Hemen devam edelim. Mesela şu birinci soruyu aynı şekilde yapıldığı için ben size ödev olarak bırakmak istiyorum. Sinüs x'i 5 bölü 13 vermiş. Yani x'in sinüsü. Sinüs ne demekti? Karşı bölü hipo. Aha 5K, 13K, burası 12K. Bakın kopyayı da verdim. Artık daha fazla kopya vermiyorum. Geçti. Hemen gelelim sorumuza. Buradaki soruda ikizkenar üçgen vermiş. Basit bir geometrik özellik bilmemiz gerekiyor bu yapmak için. Tepeden tabana indirilen ikizkenarlarda tepeden tabana indirilen dikme aynı zamanda kenar ortaydır ve aynı zamanda da açıortaydır. Bunu bilmek gerekir. Bu hatta şöyle bir özelliktir. 4 tane veri varsa bunlar nedir? İkizkenar, tamam mı? İkizkenar, dik, kenar ortay, ve açıortay. Bu 4 taneden soru sana hangi ikisini veriyorsa, herhangi ikisini veriyorsa sen diğer ikisi vardırı diyebiliyorsun. Mesela sana hiç ikizkenarlıktan bahsetmedi. Dik ve kenar ortay verdi. Sen hemen diyorsun ki bu üçgen ikizkenarmış arkadaş ve buraları da açıortaymış. Ama buradaki dikliği ben çizdim. Çünkü biliyorum ikizkenar üçgende bu diki indirdiğimde buralar kenar ortay oluyor. Yani burası 4 diye ayrılmış oluyor. Bana sinüs CBA açısı, yani CBA, şuradaki açının, şu maviyle boyadığım açının sinüsünü soruyor. Sinüs dediğimizde neydi sevgili gençler? Ha, burası 4 haliyle burası 4. Sinüs karşı bölü hipoydu. Hipo burada 6. Karşıyı bulmam lazım. Hemen basit bir Pisagor denklemi kurarak buluyorum. Şuradaki uzunluğa A diyelim. 6'nın karesi eşittir A'nın karesi artı 4'ün karesinden. 36 eşittir A kare artı 16'dan. 20 eşittir A kare. A eşittir 2 kök 5 olarak karşımıza çıktı. Yani A uzunluğu 2 kök 5'miş. O zaman sinüs CBA, yani şu mavi açının sinüsü, karşı kök 5 var. Hipotenüs 6, karşı bölü hipotenüs sinüstür. 2 ile bu 6 sadeleşti. Kök 5 bölü cevap Ceyhan olarak karşımıza çıktı. Bu soruyu da çözdük. Geçiyorum. Ben devam ediyoruz. 3 numaralı sorumuz. Şöyle yapalım mı? Bu soruyu size ödev vereyim ama çözmeniz için de bir yardımcı bırakayım. Şimdi şurası 10, 10, yani A, B, C bir ikizkenar üçgen. O zaman ben buradan bir dik indirirsem burayı da tam iki eşit parçaya böleceğim. B'den D'ye kadar 9, D'den C'ye kadar 3, yani bu kenarın tamamı 12 ise şu benim ayırdığım kısım 6 olmuş oluyor. Burası 6 ise şurasının dik olduğu, gerisi sende ödevin. Ben ödevleri yapmayı unutma. Zaten çok soru bırakmıyorum. Evet, dördüncü soruya da bakalım. Dördüncü soruyu da size yine ödev olarak bırakayım. Çember özellikleri var burada. Yapamadığınız takdirde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Çözelim. Bu hemen devam edelim. Şimdi özellikten bahsedeceğim. Ölçüler, iki açı birbirini 90 dereceye tamamlıyorsa bu açılara tümler açı denir. Yani alfa artı beta 90 derece ise bunlara tümler açılar. Yani alfayı 90'a tamamlayan beta, beta'yı 90'a tamamlayan alfadır. Ve birbirini 90 dereceye tamamlayan açılarda şöyle bir özellik vardır. Birinin kosinüsü diğerinin sinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Burada değiştirebiliriz. Yani sinüs alfa kotanjant beta diyebiliriz.
Beta diyebiliriz. Veya kotanjant alfa, tanjant beta diyebiliriz. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların birinin kosinüsü diğerinin sinüsüne eşittir. Birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir bil. Geri kalanları kendin çıkartırsın zaten. Mesela örnek verecek olursak atıyorum sinüs 30 derece neye eşittir desem kosinüs olarak sinüs 30 derece kosinüs 60 derece eşittir. Veya atıyorum sinüs 18 derece kosinüs olarak neye eşittir desem 90'a tamamlayanı kim? 72 dereceye eşit. O zaman bu konuyu anladığınızı düşünüyorum. Buradan hemen gidip çıkıp örneklere devam ediyoruz. Şu örneği yapalım. Mesela tan 52 bölü kot 38 artı cos 20 bölü sin 70. Şimdi bu sorunun çözümü haliyle düşündüğünüz gibi çok kolay. Bak 52 ile 38 birbirini 90'a tamamlıyor. O halde ben aşağıdaki kot 38 yerine şöyle yazabilir miyim? Yukarısı aynı kalsın. Tan 52 derece bölü aşağıdaki kot 38 yerine onu 90'a tamamlayan tanjant yani tan 52 artı cos 20'yi aynen yazıp cos 20 dereceyi aynen yazıp bu aşağıdaki sin 70 yerine 70'i 90'a tamamlayan 20 olduğu için cos 20 yazabilirim. O zaman tan 52 bölü tan 52 1 artı cos 20 derece bölü cos 20 1 eşittir 2 çıktı cevap. Hemen devam ediyoruz. Hangisi yanlıştır? Lütfen sizin için ödev olsun bu. Ayrıca yeni bir şey daha öğrenmiş olalım. O soruyu siz, ben yeni bir şey öğreteyim. Radyan. Açılar derece, radyan olmak üzere iki farklı şekilde söylenebilir. Daha farklı şekilleri var ama şu an için ihtiyacımız olmadığı için söylemiyorum. Derece ve radyan olarak belirtilebilir. Bunu ben pratik yolunu söylüyorum. Pi radyan gördüğünüzde pi radyanı siz 180 derece olarak kabul edip, yani buralarda pi gördüğünüz yerlere 180 yazarsam 180 bölü 3'ten burası sin 60 dereceymiş. 180 bölü 6'dan burası 30 dereceymiş. Sin 60 cos 30 birbirine eşit midir? Eşittir. O zaman bu doğrudur. Bana yanlışı sorduğu için elerim gibi buradaki pi gördüğünüz yerlere 180 derece yazarak daha kolay şekilde çözebilirsiniz. Bunların dönüşümleri ilerleyen derslerde karşımıza çıkacak. Bu birinci soru ödeviniz olsun. Geçtim. Burada çok uzun uzun durmak istemiyorum. Sadece şu soruyu yapalım, geçelim. Diğerleri de ekranda küçük de olsa gözüküyor. Size ödev olarak kalabilir. Devam ediyorum şimdi.
Bakıyorum sin 27 cos 63. Ya sanki bunların toplamı 90 derece. O zaman ben aşağıdaki cos 63 yerine sin 27 derece yazabilirim. Tan 53 kotanjant 32 yine toplamları 90 yaptığı için bunu silip yerine tan 53 yazdım. O zaman sin 27 sin 27 gitti. 1 kaldı. Tan 53 tan 53 gitti. 1 kaldı. 1 çarpı 1 yaptı. Cevabımız. Diğer soruları buradan bakarak çözebilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi sıralama yapacağız. Bu öğrettiğim 90 derecede dar açılar, yani 0 ve 90 derece arasındaki açılar için anlatıyorum. Ben aslında bu sıralamaları birim çemberde daha fazla seviyorum. İleride biz şu an trigonometrinin en temelini yapıyoruz. Yani basit kısmını yapıyoruz. İleride biz birim çemberli kısma geldiğimizde bunları size daha iyi orada göstereceğim birim çember üzerinde. Ama kısaca şunu söyleyebiliriz biz. Şimdi trigonometrik oranlardan sinüs karşı bölü sinüs, tanjant da karşı bölü komşu. Bakın burada örnek olarak şöyle yapmış. B açısı işte ilk etapta dar bir B açısı varmış. CBD'deki B açısı. Sonra CBE'deki, sonra CBA'daki açı. Açıyı gittikçe büyütmüş. Şimdi bu durumda komşuyu da hep 1 tutmuş. Sinüs karşı bölü hipotenüsten, bakın şimdi buradaki hipotenüs, buradaki hipotenüs ve buradaki hipotenüs hep farklı değerler. Ama şöyle buradaki açı uzunluk da küçük. Buradaki uzunluk büyüyor, buradaki uzunluk büyüyor. O zaman şöyle diyebiliriz biz. 90 derece 0-90 derece için eğer açı 90 dereceye yaklaşırsa sinüs büyür. Haliyle aslında sinüsle tanjantın kardeşliği var. Niye? Sinüs karşı bölü hipotenüs, tanjant da karşı bölü komşu. Komşu burada bir. Bak karşı gittikçe büyüyor. Tanjant büyüyor o zaman. Şöyle diyeceğiz. 0 küçük x küçük 90 derece için, tamam mı? Bu aralıkta açı büyüdükçe, açı büyürse sinle tanjant büyür. Tamam mı? Bunlar büyüyorsa haliyle kosla kot da küçülür. Bakın burada mesela ilk etapta kotanjant şu küçük açı için biri DC uzunluğuna bölüyordum. Sonra biri EC uzunluğuna böldüm. Yani biri daha çok böldüm. O yüzden dar açılarda 90 dereceye yaklaştıkça sinüs ve tanjant büyürken kosinüs ve kotanjant küçülür. Bunu bilmeniz şu etapta yeterli. Dediğim gibi bunun detaylı örneklerini ne zaman öğreneceğiz? Tabii ki Birim çember üzerinde alıştırmalar yaptığımızda hızlıca bu sorulardan bir tanesini çözelim. Kosinüsler arası kıyaslama istiyor. Az önce söylediğimiz gibi 90 dereceye yaklaştıkça kosinüs, o zaman buradaki en küçük kosinüs C'de. C küçüktür, B küçüktür, A şeklinde bir sıralama karşımıza çıkmış oluyor. Cevap edebiliyor. Bu sıralama hakkında şu an söyleyeceklerim bu kadar. Birim çemberde detaylı bir şekilde bunların üzerinde duracağız. Şimdi öğrenmeniz gereken, bilmeniz gereken önemli bir husus. Bazı açıların trigonometrik oranlarını biz kalpten bilmemiz gerekir. Yani kalpten bilmemiz gerekir derken aslında ezberleyeceğiz demek hatalı bir kavram. İngilizce'de ezberlemeye learn by heart derler. O yüzden bunu kalpten bilmeniz gerekir. Ben ezberlemenizi istemiyorum. Kalpten öğreneceksiniz. Mesela bunlardan en ihtiyacımız olanlar 30 ve 60'ın bütün trigonometrik oranlarıdır. Ama ben ezbere karşıyım. Kalpten öğrenmenizi istiyorum ya. O yüzden size balık vermiyorum. Balık tutmayı öğretiyorum. Bu tarz açıları belli trigonometrik oranları bulmak için dikdörtgenlerden faydalanacağım. Ezbere karşı istiyorum. Şöyle çok çirkin oldu. Silelim, daha düzeltelim. Şöyle bir dik üçgen alalım. Burası dik olsun. Şurası 30, burası 60. Tabii ki bu oranları yazabilmek için bilmem gereken 30, 60, 90 özel üçgenindeki kenarların nasıl sırası. 30 derecenin karşısı 1 ise, yani A ise 90 derece bunun katı, yani 2A, 60 da bunun kök 3 katı oluyor. Bu üçgeni learn by heart, yani kalpten bir şekilde öğrenin, tamam mı? 30, 60, 90 üçgenidir. Hani özel üçgenlerden bahsettim az önce size. 3, 4, 5, işte 5, 12, 15, 12 gibi. Onlar kenarlarına göre özel üçgenler. Bu ise açısına göre özel üçgen. Yani 30, 60, 90 derece özel üçgeninin kenarları da şöyle oluyormuş. 1, 2, onun kök 3 katı. Tamam mı? 1, 2, A kök 3. O zaman ben şimdi buradan rahatça bütün trigonometrik oranları olan şu tabloyu doldurabilirim. Sinüs 30, 30'un sinüsü karşı bölü hipotenüs A bölü 2A, A'lar gitti 1 bölü 2. Sinüs 60, 60'ın sinüsü karşı bölü hipotenüs A kök 3 bölü 2A'dan A'lar gitti kök 3 bölü 2. Değil mi? Hemen devam edelim. Kosinüs 30 derece. 30'un kosinüsü A kök 3, hipotenüs 2A, komşu A kök 3, hipotenüs 2A, A'lar gitti kök 3 bölü 2. Zaten neydi? 30'un sinüsüyle 60'ın Kosinüsleri birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Yani 60'ın sinüsünü bulalım. Hemen 60'ın kosinüsünü bulalım. A bölü 2A 1 bölü 2. Bak ne dedik? 30'un sinüsü ile 60'ın kosinüsü birbirine eşitti. Tanjantla kotanjanttan da bir örnek yapalım. Tanjant 30. 30 derecenin tanjantı karşı bölü komşudan ne geldi? Şuraya yazalım. Tanjant 30 derece eşittir. A bölü A kök 3 geldi. Bu A'lar gitti. 1 bölü kök 3. Yani kök 3 bölü 3 diyebiliriz buna. Paydayı rasyonel yapmak esas amacımız. Devam edelim. Mesela kotanjant 30 dereceyi bulalım. Kotanjant komşu bölü karşıydı. A kök 3 bölü A'dan A'lar birbirine çıktı. Ne çıktı? Kök 3 çıktı. Bunları bu şekilde öğrendiğinizi düşünüyorum. Neymiş o zaman? 30 ve 60 derece için kalpten üçgeni öğrenmenizi istiyorum. 1, 2, kök 3. 1, 2, tamam. Bunu da geçtiğimize göre hemen devam edelim. Şöyle örnek yapalım. Cos x tan kare x, x yerine bunu hani fonksiyondan vermiş. O zaman bana aslında kosinüs 3 eksi tan kare 3. Ben aklıma daha yatsın diye pi'yi 180 aldım. 180 bölü 3 ve 60 dereceyi soruyor. Yani kosinüs 60 derece eksi tan kare 60 dereceyi soruyormuş. Hemen minik dik üçgen yardımcı olsun. Şurası 30, 60, burası A, burası 2A, burası A kök 3. Az önceki kosinüs 60 derece. 60'ın kosinüsü 1 bölü A bölü 2A'dan 1 bölü 2. Ben bulduk. Eksi tan kare 60. 60'ın tanjantı karşı bölü komşudan A kök 3 bölü A'dan kök 3 karesi 3 yaptı. 1 bölü 2 3. Yani yarımdan 3 çıkarsa eksi 2,5 kalır. Cevap olarak karşımıza çıktı. Anlaşılmayan bir yer varsa geriye sarıp tekrar tekrar dinlemenizi isterim. Şimdi gelelim diğer önemli bir açının 45 derecenin. Bunun için de yeni bir açılarına göre özel üçgenden faydalanıyoruz. Bunu da kalpten öğreniyoruz. Ne üçgeniymiş bu? İkizkenar üçgen, ikizkenar dik üçgen, 45, 45, 90 üçgeni. Bunun özelliği de şudur. Bir kenar A ise iki kenar A ise hipotenüs de A kök 2'dir. O zaman sin 45 derece eşittir. Karşı bölü hipotenüsten A bölü A kök 2'den A'lar gitti. 1 bölü kök 2 yani kök 2 bölü 2. Kosinüs 45'te zaten aynısı çıkacaktır. Bir de tanjant 45'i yapalım. Adet yerine. Tanjant da karşı bölü komşudan A bölü A yani 1'dir. 45'i 90'a tamamlayan açı yine 45 olduğuna göre sin 45 aynı zamanda cos 45'e eşittir. Tan 45 aynı zamanda kotanjant 45 dereceye eşittir. Bu özel üçgeni de unutmuyorsun. Yani birinci neydi? Açılarına göre üçgenlerde 30, 60, 90, A, 2A, A kök 3'tü. İkinci 45, 45, 90. Yani A, A, A kök 2 idi bu özel üçgende. Bu iki özel üçgen şimdiye kadar öğrendiğin açılarına göre. Bir de uzunluklarına göre olanlar vardı. Bunlardan en bilindik, en çok kullanılan 3, 4, 5. Sonrası 5, 12, 13. Sonrası 8, 15, 17. Sonra 7, 24, 25. Aklıma gelenler bunlar. Bunlar da uzunluklarına göre özel üçgenler. Hepsi tabii ki dik, özel dik üçgenler. Aklının bir kenarında yer etsin lütfen. Konuyu da geçtik. Hemen devam ediyorum. Şurada bir örnek yapalım. Adet yerini hem 45 30'u o zaman bana 30-60'tan dolayı bir tane yardımcı üçgen olarak şu 30 60 dik üçgeni, yani buraya A 90'ın karşısı 2A, 60'ın karşısı A kök 3. Bir de ne lazım bana? 45 45 90 5 5 90. Buraya da A A dedik ya oraya. Buraya da B B B. Maksat 1 1. Tanjant 60. Hemen 60 derecenin tanjantı karşı bölü komşudan A kök 3 A'dan A'lar gitti kök 3. Yazıyorum direkt yerlerine bu kök artı kotanjant 30. 30'un kotanjantı komşu bölü karşıdan A bir kök bölü sinüs 30. 30'un sinüsü karşı bölü hipotenüs. 1 bölü 2 geldi. Tanjant 45. 45'in tanjantı karşı bölü komşudan B bölü B'den ne yaptı? Yukarısı 2 bölü aşağısı 1 bölü 2 bir daha 3 bölü 2 yani 1,5 eşittir. Birinciyi aynen yazdık. 2 bölü gizli paydası 1 çarpı paydayı ters çevirdik 2 3 ne yaptı? 4 kök 3 bölü 3 yaptı. Gençler cevap Edirne olarak karşımıza çıktı.
Hemen devam ediyorum. Şimdi burada biraz şekilli sorular olmuş. Bakalım. Denizdeki A noktasında bulunan kayık plajdaki B noktasına göre 60 derece ölçüsüyle bir birimin kök 3 katı. Ve bu soruyu da böyle çözdüm.
Şöyle kayıkçı B noktası
Daha detaylı girmeyeceğim. İşte şuradan sinüs alırız, buradan bunu. Aha, bunu böyle çöz. Daha detaylı soru detaylı çözümde gideriz. Hiç de zor olmayan bir soru olarak karşımıza çıkmış. Bakalım buna, bu soruya bakalım. Bu soru işte birazcık daha trigonometriyi kullanmamız gereken. Çünkü 3 derece güzel bir üçgen değil. O zaman burada da trigonometriden faydalanacağız. Hemen şöyle bir uçak 23 derecelik açıyla A noktasından kalkıp C noktasına kadar 1000 metre yol almıştır diyor. Tamam diyor. Sinüs 23 0,39 olduğuna göre C noktasının yerden yüksekliği kaç metredir? Bana burayı bul diyor. İyi. Sevgili gençler, sin 23. Sin 23 derece. Şu dik üçgenden sin 23'ü nasıl bulabilirim? Şöyle karşı x bölü hipo. Hipo 1000. Neye eşitmiş bu? Karşı bölü hipo x bölü 1000 yani 0,39. O zaman x 1 0, 1000 yerine ben 10 üzeri 3 dedim. Burada ne çıksın? Şurada kaydırdık. 10 üzeri 2, 10 üzeri 1 yani cevap etme. Anlaştık mı? Yani şu ana kadar öğrendiklerimizde daha ötesi de düşmez. Bildiklerinizi kullanıyorsunuz. Hemen şu 4 numaralı soruyu açalım. 4 numaralı açıyı de ödev olarak vereyim. Tamam mı? Çünkü 37 fizikte aslında kullanıyorsunuzdur. Cos 30 fizik. Bu dördüncü soruda size ödev olarak dedik ve şimdi pi 180'de pi bölü 2 gördüğümde o zaman ben her seferinde pi bölü 2 bunun 90 olduğunu kodlayacağım. Yani otomatik gelecek. Pi bölü 2 90, pi bölü 2 90, pi bölü 2 90. Şimdi x 0 ile 90 derece arasında, yani ben dar açılarda çalışıyorum. Unutma. Şu an dar açıdasın. Geniş açıya geçebilmem için benim sana herhalde bir birim çember öğretmem gerekir. O yüzden dar açıda çalışıyorum. Sinüs x 3 bölü 5'miş. Şimdi bu şartları sağlayan minik dik üçgen çizerek bu soruların hepsini çözeceğim. Şurası 90 derece, burası x olsun. Sinüs x 3 bölü 5 ise karşı 3K, hipotenüs 5K. Aha, burayı da otomatikman ben bulmuş oldum. 3, 4, 5 dik üçgeninden burayı hemen 4K olarak bulmuş oldum. Buradan bana cos x'i buluyor. Cos x eşittir sin kosinüs burası ya. Komşu bölü hipotenüsten 4 bölü 5. Tanjant x'i bul diyor. Tanjant x. Tanjant x neydi? Tanjant x şu karşısı bölü komşu. Yani Kotanjant x, kotanjant x eşittir. Komşu bölü karşıdan 4 bölü bitti. Bu kadar. Minik dik üçgenler hayat kurtarır. Birazcık geometri, trigonometride şu ana kadar öğrendiğimiz her şeyi size rahatça yaptırır. Geçiyorum ve şöyle bir şey yapıyorum. Buradaki bütün soruları size ödev olarak bırakıyorum. Şu 1 numara ödev. 2 numara ödev. 3 numara ödev. 4 numara ödev. Yapılamayan varsa beraber üstüne düşer ve bugünkü dersimizi de bitirmiş oluyoruz. Dediğim gibi size fayda sağlaması açısından daha faydalı olabilmesi açısından karekök, Trigonometri 0 kitabını temin edip dersleri oradan takip etmeniz size faydalı olacaktır. Trigonometri temel düzeyi birinci dersimizi bitirdik. Yaklaşık olarak 6-7 derste trigonometriyi bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.